Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Maşallah diyelim, Türkiye'deki haber kanalları da bana rakip olmaya başladı. BTS'in albüm çıkaracağını bile haber yapıyorlar.
Geçen yılın Temmuz ayında My Universe isimli şarkıyla hayranlarının karşısına çıkan K-pop müzik akımının popüler grubu BTS, geri dönüş tarihini açıkladı.
Yine de haberleri teyit etmeden önce benden de bir izlemelerini öneririm. Çünkü BTS Las Vegas'ta değil, Seul'de konser serisi düzenleyecek.
12 saniyelik bir video paylaşan grup, Las Vegas'ta 10 Haziran'da başlayacak 4 günlük bir konser serisi düzenleyeceğini duyurdu.
Bu arada haberi ileten jelibonlarıma da teşekkür ederim. Hepiniz balsınız. Hadi NTV ablamızın BTS haberinin detaylarına bakalım.
BTS hayranları tarafından her yıl düzenlenen BTS Festa isimli festivale denk gelen etkinlik, ayrıca BTS'in kuruluşunun 9. yılına da denk geliyor.
Side step right left to my beat. Get it, let it roll.